Birazcık da size tuz tüketiminden bahsetmek istiyorum. Şimdi biz normal şartlarda Türk toplumu olarak 18 gram tuz tüketiyorduk ve bakanlığın yapmış olduğu çalışmalarla işte sofradan tuzu kaldıralım, ekmekten tuzu kaldıralım gibi politikalarla bunu 15 grama, hatta son dönem çalışmalarına baktığımızda da 12 grama kadar düşürdük. Ama ihtiyacımız ne kadar biliyor musunuz? Hala 5 gram. Ve hala ihtiyacımızın 2-3 katı kadar bir tuz tüketimimiz var. Neden? Çünkü biz en başta tadına bakmadan tuz atıyoruz. Alışkanlık olarak böyle bir alışkanlığımız var birçoğumuzun. Çok tuz içeriği yüksek besinler, özellikle atıştırmalıklar tercih ediyoruz. Ve bunun yanı sıra çok fazla hazır gıda tüketiminiz varsa, fast food tüketiminiz varsa bunlar zaten içerdikleri soslarla birlikte o yoğun tuzu almanıza sebep oluyor. Ve bunun dışında işte peynirimiz, zeytinimiz, baktığınızda işte salçada koruyucu olarak turşu, toplum olarak çok fazla tükettiğimiz bir besin, şalgam yine aynı şekilde gibi gibi besinlerle biz zaten bu tuzu ekstradan bir de böyle almış oluyoruz. Peki ne yapabiliriz? Özellikle yemeklerin tadına bakmadan tuz kullanmamamız gerekiyor. O tuzsuz tada alışmak evet ilk zamanlar zor ama bunu baharatla, sarımsakla, farklı soslarla, daha değişik ve sağlıklı soslarla yenebiliriz. Aşırı tuzsuz tercih etmek bir seçenek. Bunları daha az tuzlu olan ürünler var ve tabii ki bunlar tuz koruyucu olduğu için bunların da ömrü daha az olduğu için daha az miktarda alıp tüketmek bir seçenek olabilir. Ve tabii ki dışarıdan tükettiğimiz o ürünlerin etiketini okuyarak, etiket okuma alışkanlığı kazanarak aslında ne kadar tuz tükettiğimizin farkındalığı oluşabilir bizler için. Ve özellikle evde çocuklar varsa onlarda da bu alışkanlığı kazandırmak, yani sadece bir besinin sağlıklı olarak lanse edilmesi, işte ekranlarda gördüğünüz isimlerin öneriyor olması onun sağlıklı olduğu anlamına gelmiyor. Sizin etiket okuma alışkanlığını kazanmanız, tabii ki en başta son kullanma tarihine, sonrasında içeriğindeki şekere, yağa, tuza dikkat ediyor olmanız lazım. Bütün bunları atlamazsak hem daha bilinçli bir şekilde ilerlemiş oluruz. Hem biraz önce bahsettiğim gibi evde çocuk ya da daha küçük bireyler varsa onlara bu alışkanlığı kazandırmış oluruz. Ve yoğun tuz tüketiminin sebep olduğu kalp damar hastalıklarından, işte böbreğe dair hastalıklardan, hipertansiyondan da korumuş ve korunmuş oluruz diye belirtmek isterim. Bunu da atlamazsak özellikle böbrek sağlığımız için bizim için çok çok iyi olur diye belirtmiş olayım. Sağlıcakla kalın.